Kahveni yapayım mı?
Az kaldı, yap istersen.
Makineler çıktı, sen şu usturadan vazgeçmedin.
E böyle alışmışım hanım.
Kusura bakma ama bu konularda tutucusun.
Eh, bizim de tutuculuğumuz bu olsun.
Şirkete gidecek misin?
Keyfim yok bugün.
Benim de. Hava yine lodos, her yanıma ağrılar giriyor.
Niye sordun, misafirin mi var?
Yok canım, Şevket'i merak ediyorum. Şu ev işini ne yaptılar acaba?
Ya, zamansız oldu o iş, para sıkıntısı çekiyor çocuk.
Mine de azla yetinmiyor Hüsnü. Nedir o banyo takımları, altın kaplı musluklar? Aa,
Evet, biraz gösterişi seviyor.
biraz mı?
Aman Şevket'in önünden gitme, zaten barut fıçısı gibi.
Deli miyim ben? Şunun şurasında konuşuyoruz işte.
Bizim o yaşlarda neyimiz vardı hanım?
<laughs> Ne olacak? Dört sandalye, bir masa. İki somya, kırık dökük bir kütüphane.
<laughs> Tel dolabını unuttun mu?
Unutur muyum Samsun'daki ceza hakimliğini?
Ee, memur aylığıyla o kadar olur hanım.
İstesen sen de çok para kazanırdın.
Nasıl?
Avukatlık yapardın, noter açardın. Az mı teklif ettiler? Milletvekili bile olurdun. Ama hiç kimseye taviz vermedin ki.
Ben işimi severek yaptım hanım. Mutluyum. Seni de çok seviyorum.
Ah canım benim.
Hoş geldiniz.
Abim yok mu?
Bir arkadaşıyla yemeğe çıktı. Buyurun, neredeyse gelir.
Pek de vaktim yok. Uzak mı gittiği yer?
Hayır, hemen şurada. Çağırayım isterseniz.
Yok yok. Nasıl gidiyor işler?
Fena değil. Bir şey söyleyeyim size.
Sağ ol, büroda çok içtim. Sen işine bak. Zambak mı bu?
Hayır, lilyum derler buna.
İyi düşün Nazım, bence tam senin rolün.
Oynarım da Nevin, çekimi bana göre ayarlarsanız. Dükkanı bırakamam o kadar.
Çiçekçilik de nereden çıktı şimdi? Sen aktör adamsın.
Aylarca boşta gezeriz, bir kişi de kalkıp yahu ne yapıyorsun Nazım diye sormaz. Kendimize tam bir iş buluruz, sen aktör adamsın. Hayır, ben çiçekçiyim.
Suçlama insanı hemen Nazım. Biz de bütçeyi yeni onaylattık.
Kaç bölüm olacak demiştin?
Altı.
Hepsinde var mıyım?
Varsın ya.
Peki, eniştemle konuşayım. Akşama seni ararım.
Oldu. Çabuk ver kararını. Hoşça kal.
Buyurun efendim.
Füsun Hanım yok mu?
Füsun Hanım burayı devretti gitti efendim.
Öyle mi? Çoktandır ben de burada yoktum da. Biz dükkanın eski müşterisiyiz. Ben size kartımı vereyim. O bize çok kolaylıklar yapardı.
Biz de yaparız efendim.
Teşekkür ederim, niye olmasın? Buraya ayağımız alışık. Biz çok alışveriş yaparız. Galalarımız olur, jübilelerimiz olur.
Tiyatronuz mu var?
Evet, kartımı vereyim. Adım Taylan.
Seni kim tanımaz Taylan Bey?
Nazım merhaba.
Hoş geldin Nazancığım. Tanıştırayım.
Biz tanıştık.
Yok yok, ben bir daha tanıştırayım. Taylan Bey, dolandırıcı.
Ne ilgisi var şimdi Nazım ha?
Kim o biliyor musun? Benim kız kardeşim. Hani şu on bin markını yürüttüğün adamın karısı.
Ne?
Ya, bak nereden nereye. Durdu durdu ayağımıza geldi.
Nazım, bir dakika dinler misin?
Dinlemez miyim seni? Gel şu odaya girelim baş başa.
Abi ben gideyim.
Otur Nazancığım. Korkma, yiyecek değilim ben bu herifi.
Ben zaten şöyle bir uğramıştım hatır sormak için.
Nazan otur dedim.
Lütfen bırakır mısınız şu yakamı? Na...
Gel bakayım, gel, gir şu odaya.
Bak Nazım, sonra senin için hiç iyi olmaz.
Gir dedim, gir şu odaya, gir.
Bak bu işler konuşarak çözülmeli Nazım. Böyle zorbalıkla halledilemez.
Sakın abi.
Bekle.
Ay dövmese.
Öyle dedi ama ters bir şey söylerse Nazım abi dayanamaz.
Olmuş bitmiş iş. Nesini alacak şimdi bu uyuzun? Ah ne diye geldim. Dosdoğru gidiyordum evime. Niye sesleri çıkmıyor? Boğdu mu acaba adamı? Ay kötü bir şey olacak. Böyle durma kardeşim, git telefon et, telefon, polis çağır. Abi!
Bir dakika Nazan.
Ne oluyor orada abi?
Yok bir şey.
Polise bildireceğim.
İyi edersin.
Bari, bari şu nüfus kağıdımı ver.
Hiçbir şey vermem, getir on bin marka al.
Ben, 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 ben böyle bir yere gidemem ki.
<laughs> Ben seni kendi elimle taksiye bindireceğim, gel.